Bayramlar, milli ve dini duyguların yoğunlaştığı, inanç ve geleneklerin yaşandığı, toplumda milli birlik şuurunun daha da kuvvetlendiği, mutluluk, dayanışma ve paylaşma günleridir. Bütün bu değerleri özünde barındıran dinimizin anlamlı günlerinden biri olan Kurban Bayramı, özellikle yardımlaşma, dayanışma ve paylaşmayı simgelemektedir. Bu vesileyle toplumsal birliğimizi daha da güçlü tutarlı, her türlü dayanışmayı ve bütünlüğü güçlü bir şekilde desteklemeliyiz. Tüm Çankırılılardan kini, nefreti, hasedi, dargınlıkları bir kenara bırakmalarını, birlik ve beraberlik içinde kardeşçe, dostça bir bayram geçirmelerini istiyorum. İlimizde bayramın huzur içerisinde kutlanması için gerekli önlemler tarafımızdan alınmıştır. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için bayramın göz yaşlarından uzak, sevinçlerle kutlanabilmesi için trafik hareketlerinde dikkatli olmalarını bilhassa istirham ediyorum. Bu güzel vatan üzerinde daha nice kurban bayramlarını idrak etmemiz dileğiyle tüm Çankırı halkının, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların, adli ve askeri erkanın, emniyet teşkilatının, basın mensuplarının ve Çankırı dışında Ankara, İstanbul ve diğer illerimizde yaşayan tüm Çankırıların, hemşehrilerimin kurban bayramlarını kutlar, Bayramın ilimize, ülkemize ve bütün insanlığa barış ve mutluluk getirmesi dileklerimle sevgi Saygı ve saygılar sunarım. Hoşçakalınız.